Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, YouTube'a atacağım ilk video olduğu için birazcık tanıtım videosu gibi olacak. Yani sıkılırsanız şimdiden özür dilerim. İsmim Selahattin Mert Ergül. on dokuz yaşındayım. İstanbul Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Ee, neden YouTube kanalı açtım? Bu kanalda neler yapacağım? Gelecekteki yol planım nelerdir? Biraz bunlardan bahsedeyim isterseniz size. Ee, öncelikle bu kanalı açma sebebim malum pandeminin getirdiği sebeplerden dolayı hepimiz evlerimizdeyiz ve bu ve bu süreçte kendimizi geliştirecek bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Çünkü her geçen gün iş bulmak ya da her geçen gün ekmek parası kazanmak daha da zorlaşıyor. O yüzden boş süreçlerimizde kendimizi değerlendirmek için elimizden geldiğimizce fırsat yaratmamız gerekiyor kendimize. Ve ben de pandeminin başından beri belli başlı platformlarda, belli başlı uygulamalarda kendimi eğitmeye ve geliştirmeye başladım. İlk başta kendi web sitemi açtım. Ondan sonra belli başlı yazılım ve kodlama programlarına yöneldim. En sonunda da YouTube kanalı açmak aklıma geldi. Ve bu kanalda neler yapacağız? İçeriği neler olacak? Yani e, video çekeceğiz ama ne videosu çekeceğiz? Önemli olan bu zaten. Bizim içeriğimiz ilk başta planladığımız, düşündüğümüz arkadaşlarımızla beraber robotik, kodlama, yapay zeka, oyun yapımı, teknoloji, gündem ve daha birçok konu başlığı. Ee, bu konu başlıklarını genişletmek bizim elimizde tabii. Çünkü bu e, YouTube denilen platform çok geniş bir yelpazeye sahip bir platform. O yüzden dediğimiz gibi gün geçtikçe sizlerin fikirleriyle, sizlerin yorumlarıyla, videoların altındaki fikir, görüş, düşünce, eleştiri, olumlu veya olumsuz yazdığınız yorumlara göre biz de kendi kanalımızı şekillendireceğiz ve ona göre bir yol haritası çizeceğiz. Peki bu videolarda neler kullanacağız? Evet, videolarda belli başlı şeyler yapacağız ama onları yaparken hangi uygulamalar lazım bize? Scratch, Anaconda, NetBeans I D E, PyCharm ve AutoCAD gibi çeşitli uygulamalardan faydalanacağız. Bugünkü konumuz aslında biraz da Scratch. Scratch nedir? Scratch, Amerika Birleşik Devletleri'nde M I T tarafından geliştirilen çok basit ve çok sade bir arayüze sahip olan bir programlama dilidir. Zaten artık ülkemizde de yavaş yavaş küçük yaştaki kardeşlerimizin büyük yaştaki abilerimize, ablalarımıza kadar kullandığı bir uygulama Scratch. Scratch'te neler yapabiliriz? Animasyonlar yapabiliriz, oyunlar yapabiliriz çeşitli ve farklı. Ve bunları yaparken herhangi bir kod yazmamıza gerek yok. Çünkü uygulamanın içinde bulunan fonksiyonları kendiniz mouse'unuzla, yani farenizle yönettiğiniz takdirde herhangi bir kod yazmanıza gerektirmiyor bu uygulama. Peki bu uygulamayı nasıl indirebiliriz? Nereden temin edebiliriz? Hemen onu da göstereceğim şimdi size. Google arama motorumuza Scratch yazıyoruz. Scratch yazdıktan sonra Scratch'in kendi resmi sitesinin altında Download seçeneği var zaten. O Download seçeneğine bastığımız zaman karşımıza dört farklı platform çıkıyor. Android, Chrome, Mac ve Windows. Chrome versiyonu için herhangi bir şey indirmenize gerek yok. Direkt Scratch'in kendi sitesinden Scratch'e katıl yaparak kayıt olup Chrome uygulaması üzerinden kullanabilirsiniz. Ama ama eğer diyorsanız ki e, telefonumda ya da bilgisayarımda bu uygulama bulunsun, o zaman ben bilgisayardan girdiğim için Windows, Windows platformunu seçiyorum. Benim indireceğim Scratch versiyonu üç nokta on sekiz versiyonu. Fakat belki bazı arkadaşlarımız bilgisayarı kaldırmayabilir. Hiç sorun yok. Çünkü iki nokta sıfır ve bir nokta dört versiyonları da var. Onları kullanarak da belli başlı şeyler yapabiliriz. Hatta belli başlı şeyler değil, çoğu şeyler yapabiliriz zaten. Direkt indirme diyorum. Yaklaşık yüz elli megabayt gibi dosya indiriyor. Biraz uzun sürebilir. Gerçi uzun da sürmüyor ama. Burada videoyu durduracağım. İndirme tamamladıktan sonra yeniden geleceğim arkadaşlar.
Two thousand years later.
Dosyamız masaüstümüze geldi. İki defa tıklayıp açıyorum ve karşımıza iki farklı opsiyon çıkıyor. Sadece benim için ve bu bilgisayarı kullanan herkes opsiyonları çıkıyor. Sadece benim için seçeneği, eğer bilgisayarınızda birden fazla hesap varsa bu seçeneği seçerek sadece kendi oturumunuzda bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Ama sadece kendiniz kullanıyorsanız bilgisayarınızı birini seçerek kullanmanız yeterlidir sizin için. Ben öyle yapıyorum şu an ve e, gerekli izinlerimi veriyorum. Ondan sonra uygulamamızın yüklenmesini bekliyoruz. Zaten kısa süren bir yükleme gerçekleştiriyor. Ve evet, uygulamamız yüklendi. Ee, karşımıza tamamlandı ekranı geldi. Çalıştır butonunu aktif halde bırakıyorum ve bitir diyorum. Bitirdikten sonra uygulamamız kendi kendini başlatıyor ve bizi Scratch'in maskotu olan kedi karşılıyor. Gördüğünüz gibi çeşitli kodlar var. Bu kodları önümüzdeki videolarda sizlerle paylaşacağım ve çeşitli uygulamalar ve oyunlar yapacağız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer kanalımı beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda olumlu veya olumsuz bütün eleştirilerinizi bekliyorum ki daha beraber daha büyük bir aile olalım, daha büyük bir kanal olalım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.